Kardeşim kim olduğunu gerçekten bilmiyorum ama Eminönü'ne ne yaptığını çalıştığını bilmiyorum yani.
Kardeşim ben burada bazı makineler yaptım. Yeni karakterler getirdim köye.
Yeni karakterler mi getirdin?
Evet kardeşim, denemek ister misin? Sen zengin birine benziyorsun. Milyoner gibisin.
Evet, milyoner olduğum hakkında doğru söylemler bulunmuş olabilirsin ama bu makinelerde neler var?
Kardeşim bu makinelerde köye gelen yeni milyoner karakterler bulunmakta. Bana güvenmiyor musun?
Kardeşim sana güveniyor muyum, güvenmiyor muyum bilmiyorum ama eğer beni dolandırmaya çalışırsan alnının ortasından mermi yiyeceğini biliyorum. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza bildirim açmayı ve arkadaşlar bunları 3 saniye içinde yapmayı unutmayın. 3 saniye içinde yaptığınızda like butonuna değişikliğini göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten bak doğruyu söylüyorum he. 3 saniye içinde yapın. Kısa bir süre içinde yapın arkadaşlar. İlk başta abone olmanız lazım, bildirim açmanız, tüm işleminiz ve sonra da videoyu beğenmeniz lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, yapın bunları.
Kardeşim beni oyalıyor musun yoksa satın alacak mısın? Söylesene, başka yere götüreceğim yoksa makineleri. Beni oyalayıp durma ha.
Düşüneyim. Hayır tabii ki de seni oyalamıyorum. Ama kardeşim beni eğer dolandırmaya kalkarsan sebeplerini göreceksin, tamam mı? Anladın mı? Burada bekleyeceksin benimle birlikte. Ben bu makineyi test ederken.
Tamam kardeşim, parayı ver, düdüğü çal. Her makine 1000 dolar.
1000 dolar mı?
Evet, 1000 dolar. Bu makinelerin bedava olduğunu mu zannettin? <laughs> Yani rüyanda görürsün bunu.
Tamam be kardeşim, vereceğim paranı, sabırsızlanıp durma. Arkadaşlar yeşile mi girsem yoksa maviye mi yoksa arkadaşlar kırmızıya mı? Yeşil arkadaşlar paranın simgesi, mavi ise elmasın, kırmızı ise rubinin arkadaşlar. Ben parayı mı seçsem elması mı yoksa rubi mi? Hangisi daha değerli? Tabii ki de para arkadaşlar. Elması neye çevirirsiniz? Paraya çevirirsiniz. Rubiyi neye çevirirsiniz?
Paraya çevirirsiniz.
Aferin la köylü, doğru bildin.
<laughs> Tabii ki de doğru bileceğim. Ben de senin gibi milyonerim, görmüyor musun?
Aa evet. <laughs> Görebiliyorum kardeşim. Tamamdır. O zaman kardeşim ben sana 1000 dolarını vereceğim şimdi şöyle. 4 tane vereceğim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle paranı takdim edeyim. 1, 2, 3, 4.
Onu dolandırdım bilmiyor.
Kapılarda bir aksaklık olmuş galiba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şalterlerle birlikte değiştirdik. Şimdi arkadaşlar içeriye giriyorum. Köylü beni arkadaşlar içeriye kapatacak şimdi. Hazırım köylü. Hadi bakalım beni dönüştür. En güzel bir milyoner olmasını istiyorum buradan ya. Umarım arkadaşlar güzel bir şeyler ya da güçlü bir şeyler çıkar. Çünkü arkadaşlar ben bu halimde güçlü olduğumu düşünmüyorum. Bu halimle arkadaşlar yani ne bileyim ezik bir milyoner olduğumu düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce öyle birisi miyim?
Bence değilsin kardeşim. Hazır mısın?
Evet kardeşim hazırım. Hadi bakalım dönüştür bakalım beni. Neye dönüşeceğiz arkadaşlar? Merak ediyorum gerçekten de ya.
3, 2,
<laughs> Bir ve...
0.
Aa!
Arkadaşlar görmüş oluruz bir değiştim ya. Bu da ne böyle? <laughs> Değişik birine benziyorum şu anda. Vay be, gerçekten de dönüşmüşsün. Makinenin işe yarayacağını düşünmüyordum. Makinenin işe yarayacağını düşünmüyor muydun? Lan bu da ne böyle? Arkadaşlar bildiğiniz değişik bir goleme dönüştüm şu anda. Ve arkadaşlar böyle bir golem zengin milyoneriyim. Gerçekten de havalı duruyorum şu anda ya. Mükemmel. Biliyorsunuz köylerde arkadaşlar kimler köyü kurur? Tabii ki de golemler. Şimdi gideceğim köylülerin yanına. Bakalım beni tanıyorlar mı? Onlara soracağım. Onlardan arkadaşlar haraç keseceğim. Çünkü ben bir milyonerim ve de güçlüyüm arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Her tarafımdan güç akıyor. Çünkü ben en ama en milyoner golem köylüyüm. Ha ha ha.
Güçlüyüm hem de çeviyim arkadaşlar. Köylüler nasılsınız bakalım arkadaşlar?
Sen de kimsin be? Seni daha önce görmedim.
Lan sen de kimsin? Ne arıyorsun burada? Arkadaşlar ben bu köyün yeni golemiyim. Yani milyoneriyim. Anladınız mı? Şimdi ben bu köyü satın aldım. Ondan önce sizlerden burayı vergi almak için geldim. Burada biliyorsunuz yaşıyorsunuz. Tarla ekiyorsunuz. Ama yani bunları yaparken bana burada yani ekim yani vergisi vermiyorsunuz yani. Anladınız mı?
Lan sen kimsin lan, sana niye vergi vereceğiz?
Ben kim miyim? Arkadaşlar ilk başta size kim olduğumu tanıtayım. Gel lan buraya. Kusura bakma galiba koca burnun birazcık bana çarptı. <laughs> Lan ne yaptın sen arkadaşımıza? Aa sen konuşmayı bilmiyor musun?
Tamam, para vereceğiz, para istiyorsun, anladık seni, anladık, tamam. Bütün zümrütlerimizi vereceğiz.
Aynen öyle abi. Bütün zümrütleri vereceğiz, merak etme. Senin burada olduğunu bilmiyorduk.
Özür dileriz. Bundan sonra sen ne istersen onu yapacağız.
Aferin arkadaşlar, aferin, mükemmel. Paralar gelsin bakalım paracıklar.
Aa, bu kadar etkisini kısa süreceğini düşünmüyordum ama. Her neyse, köylü burada mısın?
Buradayım, ne yaptın bakalım?
Ne mi yaptım? Bu makineye girdim kardeşim 1000 dolarla birlikte. 10.000 dolarla birlikte köyden çıktım.
Nasıl yani? Ciddi misin bu konuşma yaparken benimle birlikte? Dalga geçmiyorsun yani değil mi?
Kardeşim seni beklediğinden dalga geçeyim. Gerçekleri söylüyorum sadece.
Vay be, ben seni aslında bu makinelerle birlikte dolandıracaktım. Yani sahte görünüşler bunlar. Milyoner insanlar bile değiller biliyor musun? Ama kardeşim sen o milyoner karakterlere bürünerek zaten bir milyoner birisi oluyorsun. Anladın mı? Yani köye yeni karakterler getirmiş oluruz. Yeni milyonerler. Belki de böyle birileri gelebilir yani değil mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun kardeşim. Evet doğru söylüyorsun tabii ki de. Her neyse ben bu makineye de girmek istiyorum. Hatta sana kardeşim parayı ödemeyi böyle yapacağım, tamam mı? Al bakalım, bu sefer daha fazla para vereceğim. 2000 dolar veriyorum sana. Nasıl olsa senin sayende kârdayım yani.
<laughs> Evet kardeşim kârdasın. Tabii ki de benimle birlikte birazını paylaşsan iyi olurdu yani böyle. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi bakalım dönüştür beni tekrardan.
Bu sefer nasıl bir şeye dönüşmek istersin?
Yani kardeşim bir sefer biraz daha güçlü bir şeylere dönüşmek istiyorum. Golemden nazaran yani ne bileyim herkesin bana saygı duyacağı, herkesin benden korkacağı bir şey.
Tamam, aklımda güzel bir şey var. Gir bakalım içeriye.
Tamamdır, girdim kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Gelmekte olan şey geliyor bakalım.
3, 2, 1.
Aa!
Ah, ne oldu be? Aç bakalım kapıyı. Neye dönüşmüşüm? Gerçekten de şu anda merak ettim biliyor musun? Artık bunu olmasını beklemiyordum. Nasıl yani? Neyi beklemiyordun? Oha, bir saniye. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi değişik birine benziyorum. Bu kim böyle be? Bunun kim olduğunu bilmiyor musun gerçekten de? Hayır tabii ki de bilmiyorum. Şapşal herif söylesene kim olduğunu. Kardeşim bu Godfather. Yani dünyanın en ama en ama en zengin milyoner, milyarder mafyası bilmiyor musun abicim? Nasıl bilmezsin? Kardeşim bilmiyorum diyorum sana ya. Şu silahlara bakın arkadaşlar. Galiba mafya bir milyonere dönüştük şu anda. Ha ha ha. Bakın arkadaşlar silahlarıma mükemmel gözüküyorlar. Her neyse bayağı bir şekilde milyonerim. Hem de arkadaşlar bazı insanlar benden korkacaklar. Ha ha ha. Şimdi arkadaşlar polislerin yanına gideceğim bakalım. Polisler benim hakkımda ne düşünecekler? Merak ediyorum. Beni tanıyacaklar mı bakalım arkadaşlar acaba? Ben arkadaşlar bile kendimden korkmaya başladım iyice. Şu halime bakın ya. Bayağı bir korkunç abicim. Gerçekten de. Sanırım burada değişik not gibi bir şey var. ABCD Bankası hesap adı Ahmet Godfather. Toplam para 1 0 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 dolar. Evet, milyar dolar yazıyor burada. Vay canına, yaklaşık olarak burada 1 milyar dolar param bulunmakta. Ha ha ha, zenginim demiştim. Zenginliğini geç, milyonerliğini geç, milyarder, milyonerim. Efendim, sizi burada görmek gerçekten bizim için büyük bir şeref.
Oha Godfather.
Lan Godfather. Aa, pardon efendim. Yani lan demek istememiştim. Özür dilerim. Aferin, özür dilemen güzel. Beni tanıyor musunuz?
Efendim tabii ki de tanımıyoruz. Yani tanıyoruz, evet tabii ki de tanıyoruz.
Evet, sizi tanıyoruz beyefendi. Merak etmeyin. Yani siz dünyanın en ama en yani güzel bir insanlarından birisiniz. Ve siz yani iyi birisiniz.
Evet, tabii ki iyi biriyim. Benim ne iş yaptığımı biliyor musunuz?
Yani efendim görmedim duymadım bilmiyorum.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ben de vallahi billahi ya, ben de bilmiyorum. Aferin arkadaşlar, aferin. Görmüş olunuz bir, çünkü bu köy artık bana ait, tamam mı? Anladınız mı? Şimdi herkesin göz önünde bir milyonerlikle paramla arkadaşlar bir şey yapacağım. Lan köylü, ne yapıyorsun? Al bakalım sana.
Aa, öldürme beni ne olur.
Ahaha, sadece korkutmuştum. Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ben milyoner, milyarder olduğum için birazcık yani dinlenmeye gideceğim, tamam mı? Neyse arkadaşlar, beni tutuklayamıyorlar bile. Çünkü arkadaşlar hem milyoner hem de köyün mafyasıyım.
Allah, bir dakika kendime döndüm geri. <laughs> Abi mükemmel böyle bir şey ya. Tam da arkadaşlar etkisi geçti. Beni umarım görmemişlerdir o polisler falan gerçekten de. Kötü olur sonu gerçekten bizim için. Ya da beni hapse falan mı atarlar? Atarlar vallahi atarlar abi. Güzeldi, yemin ederim çok güzeldi.
Ne yapabildim bakalım?
Bir şey yapmadım ama onların yani bana saygı göstermesi daha önce görmediğim bir şeydi. Teşekkür ederim. Son olarak sonuncu makinede ne var? Acaba onu da merak ediyorum.
Gerçi kardeşim buna girmek istemeyebilirsin birazcık ama sen bilirsin yine de.
Hayır, girmek istiyorum ya. Gireceğim, dinleyeceğim diyorum sana.
Gerçekten denemek istediğine emin misin? Ağlayabilirsin, duygusal anlar geçirebilirsin.
Neden öyle bir şey geçireceğim?
Kardeşim neyse, sen gir makineye, tamam, dönüştüreceğim ben seni.
Tamam kardeşim, girdim Allah Allah ya. Neden ağlayacakmışım ki? Ben bilirim bir kere ki bir şeye üzülmem yani.
Kez soruyorum, emin misin bak?
Eminim be ya. Allah Allah, kapat şurayı.
3, 2,
Bir, dur dur, bir daha say.
3, 2, 1 ve 0.
Aa!
Ah, ne oldu? Beni kendime dönüştürmemeni söylemiştim.
Ben sana söylemiştim, seni dönüştürmemeliydim, anladın mı?
Ne dönüştürmemesi diyorsun be? Manyak mısın? Aç şu kapıyı.
Açtım kapıyı, al çıkabilirsin ama ben sana söylemiştim, tamam mı? Pişman olacağını da söylemiştim.
Ne pişman olması be? Neyden bahsediyorsun Allah Allah? <laughs> Salak mısın nesin ayol? Neyse, ah ben niye böyle konuşuyorum? <gasps> Arkadaşlar bir saniye, görmüş oluruz bir eskiden ölen sevgilim, milyoner sevgilime dönüşmüşüm. Olamaz böyle bir şey.
Ben demiştim sana, ona üzüleceğini söylemiştim. Daha yeni cenazene katılmıştım. Seni gidi salak herif, bunu yani üzülebilirsin demiştim sana.
Tamam merak etme, üzülmüyorum. Yani üzülüyorum ama <laughs> evet arkadaşlar onun gözünden görmek böyle bir şey mi sanırım. İçimde para hırsı var arkadaşlar. Hırsızlık hissi var. Yani gidip ben kendi birlikte benim gibi milyoner gibiyle birlikte tanışıp ondan sonra onun parasını çalacak gibi hissim var. Çünkü arkadaşlar o böyle düşünüyordu. Beni sevmedi hiçbir zaman.
Kardeşim, ben özür dilerim. Tekrardan makineye gir, dönüştüreyim seni.
Hayır, biraz daha böyle kalmak istiyorum ya. Olamaz arkadaşlar. Şu halime bakın.
Merhabalar, sizler de kimdiniz acaba ya? Diğer köylü milyonerlerin falan mısınız?
Aslında söylemek isterdim ama söylemem galiba. Senin ismin?
Kendimle birlikte tanıştırayım. Ben Engincan. Bu makinelerde ne yapıyordunuz?
Makinelerde ne yapıyorduk? Seni ilgilendirmez kardeşim. Olamaz arkadaşlar. Gelecekten yani ne bileyim. Bu nasıl böyle bir şey?
Kardeşim paralel bir paradoks döngü. Bu sensin. <laughs> Sakın ama sakın ona sen olduğunu söyleme.
Ben sildim kardeşim.
Ne? Sen ben misin? Manyak mısın be Allah Allah? <laughs> Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Şaka yapmıştım sadece. Her neyse. <laughs> Gitsem iyi olacak sanırım. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Kardeşim sen manyak mısın be? Niye gidiyorsun? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz burada?
Kardeşim seni ilgilendirmez. Ben de bu makineleri toplayıp gidiyordum zaten. Boş ver. Sen yani senin işine karışılmaz yani kardeşim. Anladın mı? Sen de bizim işimize karışma.
İyi, siz bilirsiniz de yani evimin önünde görmüştüm, merak etmişim. Neyse, solda sağda iki tane video var arkadaşlar. Hadi bakalım, solda sağ çıkan videoyu tıklayıp ortanın kanalımıza abone açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, soldaki videoyu tıkla, ortanın kanalımıza abone olabilir aç, sağdaki videoyu tıkla. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.